Bazı sözler vardır ki insanı uçuruma götürebilir. İnsan konuşurken kullandığı sözlere dikkat etmeli, imana aykırı sözler ile dilini ve kalbini kirletmemelidir. Allah korusun, bilmeden imanımızı kaybedebiliriz. İman, kişiyi bütün varlığın tek sahibi Allah'a muhatap kılması ve ona bağlaması itibarıyla insana huzur ve şeref veren büyük bir güç merkezidir. Çünkü iman sayesinde insan yaratıcısına bağlanır. Bu sayede insan, iman ile insanda görünen ilahi sanatları ve Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin nakışları itibarıyla kıymet kazanır. İnançsızlık ise o bağı koparır. İnsanın Rabbi ile arasındaki bağ kopunca Allah'ın insan üzerindeki sanatı gizlenir. İnsan çok zayıf ve aciz bir varlıktır. Kendisinin veya başkalarının başına gelen musibetlerde çoğu zaman bir şey yapamaz. Bu musibetler imansızları veya imanı zayıf olan kimseleri aşırı derecede sıkıntıya sokar, huzursuz eder. Fakat huzursuz olmakla elinden de hiçbir şey gelmez. İmanı elde eden bir mümin ise her şeyde ilahi rahmetin izini, özünü görür. Her şeyde onun hikmetini, adaletinin güzelliğini müşahede eder. Tam bir teslimiyet ve rıza ile Rabbinden gelen musibetleri teslimiyetle karşılar. Bu şekilde imanı elde ettikten sonra önemli bir aşamada imanı muhafaza etmek, korumak, yıpranmasına, zayıflamasına, herhangi bir tehlikeye maruz kalmamasına çalışmaktır. İnanan bir insan her konuda olduğu gibi imani meselelerde de ağızdan çıkan sözlere dikkat etmeli. İmana aykırı sözler ile dilini kirletmemelidir. Şayet umursamaz bir biçimde dikkat etmeden sözün nereye vardığını, nasıl bir sonuç doğuracağını düşünmeden imana aykırı sözleri söylerse Allah korusun imanını kaybedebilir. Böyle bir hataya düşmemek için akıllı, dikkatli ve titiz davranırken hatasının farkına varır varmaz da hemen tedbirini almalı, bir an önce tevbe istiğfar etmeli, imanını yenilemeli, kelime-i şehadet getirerek taze bir iman ile yeniden hayata başlamalıdır.
Bir diğeri de kader utansın sözüdür. Kaderi suçlayan o kadar söz var ki saymakla bitmez. Kendine söz geçiremeyen kadere taş atar. Kimseyi suçlayamayan kaderi taşlar. Beceriksizliğini, tembelliğini ve bilgisizliğini kendi üstüne almaz, eline geçen taşı kadere fırlatır durur. Kader utansın der. Bir diğeri seninle cennete bile girmem. Karşısındakine o kadar kızmış, o kadar öfkelenmiş, o kadar içerlemiş, o kadar kin ve nefret duymuş ki cennette bile onunla birlikte olmak istemiyor. Bu durumdaki ve bu kanaatteki bir kişiye cennete girmen kesinleşse fakat şu kişiyle girmen gerekir, başka türlü girmen mümkün değil dense sözünün nereye gittiğini bile düşünmeden Allah korusun, onunla mı? Asla, Allah yazdıysa bozsun gibi sözleri bile sarf edebilir. Hatta eğer Allah bana şu kişiyle cennete girmeyi emretse girmem diyecek kadar hiç hesap kitap etmeden Allah'ın emrine bile karşı gelmeyi göze alabilir. İmanı tehlikeye atan diğer bazı sözler şunlardır. Seni Allah'tan çok seviyorum demek. Bir adamı sevmediği zaman cehenneme girmeye imza verdim demek. Allah bize zulmediyor. Ben Allah mallah tanımam. Şu işe Allah'ın bile gücü yetmez gibi sözleri söylemek. Hasta olan birisine seni Allah unuttu demek. Birisi için onun hakkından Allah bile gelemez, ben nasıl geleyim demek. Allah sana merhamet etme hususunda cimrilik etti demek. Herhangi bir şey için Allah'ın hiç işi kalmamış da bunu mu yapıyor veya yaratıyor demek. Peygamberimizin sünnetlerinden veya hadislerinden birisini alaya alır bir tarzda çok dinledik bunları demek. Herhangi bir işi yapan kimseye yapmaması söylendiği zaman peygamber gelse de yapma dese veya gökten yapma diye ses duysam yine yaparım demesi. Kendisine dünya için ahiretini terk etme denilen kimsenin cevap olarak ben veresiye için peşin olanı bırakmam demesi.